Arkadaşlar Yağız'la parka geldik. Bütün oyuncaklarını da getirdik parka gelirken. Şimdi bütün oyuncakları kaydıraktan aşağıya göndereceğiz değil mi babacığım? Hadi gönder bakalım. Ne geliyor? Bir tane canavar kamyon geliyormuş. Takla atarak geldi. Şimdi kırmızı otomobil. O da oradan çarptı. Bir tane sarı otobüs. Gidiyor gidiyor. O da takla attı burada. Başka ne gelsin?
Kepçe gelsin.
Kepçe gelsin hadi bakalım. Kepçe geliyor ve uçtu. Başka bir tane de kamyon, küçük kamyon. Oo, o da çok hızlı geldi.
Çok hızlı geldi. Çok hızlı.
O neymiş?
Traktör.
Traktörün vagonu. Başka ne gelsin? Gönder bakalım.
Traktör.
Traktör gidecek şimdi. Çok hızlı gidiyor. Uçtu, o da uçtu. Başka? Gönder bakalım babacığım. Hepsini atalım. Hepsini gönderelim değil mi babacığım? O sarı otobüs takla atarak gitti.
Taklattığından gitti.
Tamam, şimdi sarı kamyonu göndereceğiz. Sarı kamyonu gönderiyoruz arkadaşlar. O da uçtu, takla attı. Başka?
Patlattı.
Burada daha bir sürü oyuncak varmış. Bir tane köpek kamyonu. Başka ne gelsin? Ambulans var, daha kamyon var. Bir tane daha yeşil kamyon. Şimdi küçük kepçeli kamyonumuz varmış. O gidecek. Gönder babacığım. Hop. Gitti. Yine. Bir tane onlar da gönder babacığım. Hepsini gönder, sonra sıra sende, tamam mı? Şimdi küçük otobüs. O da uçtu. Kırmızı ambulans geliyor. Oo, o da kaza yaptı.
Kamyon da
O da bir tane daha kamyon gidiyor. Bakalım, bu kaza yapmadı ama aşağıda çok fena düştü. Bu neymiş? Yeşil kamyon. Market kamyonu. O kaza yapmadı. Bu da çekiciymiş. Çekici de gidiyor. 1, 2, 3. Oo, çok güzel kaydı bu.
Ben kaydım ben.
Evet, o ne babacığım?
Tren.
Tren. Onu da gönder. Bu neymiş? Küçük tren.
Tren.
Sıra sende. Kay bakalım babacığım. Hoppala.